Êlazığ Fiat Metinler Otomotiv'den herkese merhaba. Bugün sizlere Doblo'nun bir iki PureTech turbolu motor seçeneğinden bahsedeceğim. Videomuza başlamadan önce bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederiz. Aracımızın motoru bir iki yüz on beygir ve iki yüz beş Newton metre tork güç üretmektedir. Ortalama yakıt tüketimi ise yedi litredir. İnceleyeceğimiz aracımız Doblo'nun Easy donanım seçeneğidir. Aracımızda halojen gündüz farları, L E D kısa ön farlar, on altı inç jant kapakları ve arka park sensörü yer alıyor. Aracımızın güvenlik donanımlarından bahsedecek olursak, şerit takip sistemi, yorgunluk asistanı, tabela tanıma sistemi, uzun far asistanı, ön çarpışma uyarı sistemi ve acil durum freni aracımızda mevcuttur. Doblo'nun iç tasarımına baktığımızda on inç dokunmatik ekranlı radyo, dijital gösterge paneli, Bluetooth, manuel klima, elektronik park freni, otomatik far asistanı aracımızın başlıca donanımları arasında yer almaktadır. Sizler de Doblo aracımızı yakından incelemek için bayimizi ziyaret edebilirsiniz. Güncel kampanyalarımızdan yararlanabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.